Merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir Brawl Stars kutu açılımına hoş geldiniz. Bu da bir kısa kutu açılımı olacak. Birazcık kasacağım arkadaşlar kutu açılımından sonra. Ee, e, ş- e, siz abone ve like attıkça ben video atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ee, siz abone ve like attığınız sürece ben de video atacağım arkadaşlar. Eee İnşallah siz de abone olursunuz arkadaşlar. Tüm bunların gelmesini istiyorsanız sadece yapmanız gereken abone ve like atmanız. Çünkü abone ve like atmak ücretsiz arkadaşlar, her zamanki gibi. Ee, yani abone ve like atabilirsiniz. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle kutu var, dört tane. dört tane. Bak. dört. İlk önce bakın. Şurada şuraya ne yazalım ya? Ne yazalım? Ne yazalım? Hmm. Buraya Rozetmen yazalım. Rozetmen. Rozetmen yazdık. Rozetmen yazdık arkadaşlar. Hadi bakalım. Başladık. Hadi bakayım, başladık. Çıkmadı be. Oğlum niye çıkmıyor? Arkadaşlar ben şimdi bakmayacağım arkadaşlar. Oğlum dört niye ya? Ay niye çıkmadı ya? Abi bu hesap zaten en şanssız hesap ya. Arkadaşlar ben öbür hesaba geçeyim. Durun bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen hemen geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim arkadaşlar bu hesabıma da. Bu da Brawler hesabım arkadaşlar. Brawler. Bu hesabı da yeni açtım. Yeni açtım bu hesabı da. Ee, şurada ücretsiz bir şey var. Hadi inşallah kutudur. Zaten zaten kutu olsa şaşarım yani. Kutu olsa şaşarım. Kutu olsa şaşarım.
Hmm. Şimdi şöyle görevler gelmiş. Oha! Abi görevlere bir dakika, görev değiştirebiliyoruz mu? Oo, değiştiriyoruz. Şimdi abi on beş kez pas vermeyi ben pas veremem. Ya bir dakika ya, Nita'yı niye Nita'yı değiştirme. Şöyle abi ben on beş kez pası ver pası değiştiriyorum ve bul geldi. Bu bulla beş maç. Oo, dur bakayım. Arkadaşlar savaşçılarım da böyle sadece gizemli Sprout'u var arkadaşlar. Bunu da geçen gün çıkartmıştım. Ee, onu da çok olmadı, onu çıkartalım. Şöyle bütün enderler tamam bu arada. Bütün enderleri tamamlamışım lan bu hesapta. Oha. Oha. Tamamlamışım lan. Tamamlamışım bu hesabı. Yuh. Ee, bu hesapta enderler tamamlanmış. Şöyle bakalım arkadaşlar. Oha. Ay. Bir dakika. Poco'yla dört tane görev var. Yuh. Ve ikisi beş yüz, ikisi iki yüz elli. Yuh. Bunları yapsam mı ben? Ben bunları yapsam mı? Harbi yapacağım ha. Harbi. Arkadaşlar yapayım mı? Yapayım mı abi? Hadi yapayım. Poco benim kaç kupa? İnşallah düşük kupadır. elli dokuz kupa. Aynen yapabilirim. Abi ben nasıl tutacağım telefonu? Bir dakika. Şöyle dur. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Böyle iyi mi abi? Görebiliyor musunuz? Yok abi ya. Böyle iyi olmadı ya. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Nasıl koyacağım ben? Ben nasıl koyacağım? Sert dursun lazım. Abi tutulmuyor ya. Ben nasıl oynayacağım? Durun. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. altı dakika oldu. Arkadaşlar kutu açılımı yaptık. Biraz da kasayım abi ben şunu. Birazcık kasayım. Hadi. Birazcık kasayım. Hadi bakayım başladık. Oha! Hemen gol attık lan. Bir dakika. Şöyle bir dakika. Hoppa. Hoppa. Oy, yine gol attık. Yine gol attık lan. Ve birinci ve oluyoruz. Arkadaşlar kazanıyoruz. Hemen iki dakikada. iki dakikada. Arkadaşlar ben bir şey sorup geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Ayşe sende tutucu gibi bir şey var mı? Tutucu telefon tutucu. Arkadaşlar geldim. Şöyle oldu. Bir dakika, böyle düşüyor arkadaşlar. O yüzden yan tutmak zorundayım. Ee, durun bir dakika. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar oynayalım birazcık. Madem kutu açtık. Bir şey çıkmadı abi. Zaten o hesabım benim şanssız ya. Zaten o hesabım benim şanssız. Hadi. Hadi vur. Ya Nita ne yapıyorsun ya? Abi Nita çok boş yapıyor. Neyse neyse. İyileşme şeyim vardı benim. İyileşme şeyim vardı. Atmasınlar. Tamam tamam attılar. Sıkıntı yok. Tamam. Sıkıntı yok. Oha, hepsi ortaya geldi. Hepsi ortaya geldi. Keşke Nita almaz. Nita at be. Sağ ol. Şunu ben şöyle geriye doğru atayım da iyileşeyim birazcık. Hoppa. Hayır hayır öldüm be. Ben bu görevleri bitirmeden Ben bu görevleri bitireceğim abi. Ben bu görevleri bitireceğim. Eyvah, eyvah. Hayır, yine öldüm ya. Abi nasıl? Hayır, gol olmasın o. Vallahi çiz top çizgide kal- Hayır, hayır, hayır. Oha. Bu bomboş kaleye atamadı ya. Bot neyse neyse, iyi iyi. Lan dur dur dur. Yaktın beni Barley ya. Abi şu Barley olmasa var ya. Al bakayım. Sen öl. Ve atıyorum. Attım. Brawler. Abi ben bunun adını değiştireceğim bu arada yakında. Brawler. Oo. Oha abi bu ne? Baya bir görev var. Lan bu ne? Oha. Baya bir görev var arkadaş. yedi tane görev var. Bu maç bitsin hesaplayacağım arkadaşlar hepsini yaptıktan kaç tane jeton gelir diye. Bakacağım. Hadi atıyorum, attım. Brawler. Abi niye ben Brawler yaptım adımı salak salak gibi. Hoppa. Gol, yine Brawler attı be. Yine Brawler, yine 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 yine. Abi bir dakika, şunları ben sayayım. beş yüz desem beş yüz, iki yüz elli daha yedi yüz elli, bu, dur bir dakika. beş yüz beş yüz daha bin eder. iki yüz daha bin iki yüz elli. bin iki yüz elli, e, şunu sayma. E, bin iki yüz elli, bin beş yüz, iki bin, iki bin, iki bin iki yüz elli, iki bin dört yüz elli, e, iki bin altı, iki bin yedi yüz yapıyor. Oha. iki bin yedi yüz yapıyor arkadaşlar. iki bin yedi yüz tane jeton ne demek? altı yüz, ee, altı yüz, iki yüz, bin iki yüz, e, bin sekiz yüz. Ya bir dört tane kademe açılacak demektir yani. dört tane kademe açılacak bunların hepsini bitirirsem. Aa, bitirmem imkan, imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Ya bitiremem yani arkadaşlar. Bitiremem, çok zor. Ama bunları yarım saatte falan bitiririm herhalde. <laughs> Hadi. Thomas'ın attı be. Yes be.
Atla atla atla. Hayır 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 hayır. İyileştirdim. Abi Jesse A F K ya. Jesse A F K mısın ya? Gözünü seveyim ya. A F K. Heh, A F K oynamaya başladı. Bundan sonra Jesse'nin adı A F K arkadaşlar. Sana tamam şu an. Vurdu ve gol. Su, su. Su yap Poco, su. Poco su yaptı. Poco'nun yeni su. Su. Arkadaşlar buradan Ronaldo'ya selam veriyorum arkadaşlar. Su, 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 su. Abi bunlar çok çok iyi. Bunlar bot değil lan. Hayır hayır hayır. Gol atacaklar. Gol atacaklar. Hadi be. Abi gol yeme yedik ya. Gol yedik oğlum. Gol yedik lan. Oynasanıza ya. Ya mal mısınız ya? Harbiden malsınız ya. Hepiniz malsınız. İkiniz malsınız. Adamlar ne güzel. Oha. Abi sekti lan. Lan. Lan dur lan. Eyvah. Rosa geldi. Rosa beni alır büyük bir ihtimal. Ya alamazsa yani Rosa'ya tu buradan tükürük yollarım. Hayır. Abi beni öldürmeseydi. Beni öldürmeseydi ben o topu kurtarırdım. Aga be. Aga be, aga, aga. O topu nasıl kurtardı oradan be? Aga be. Bizimkiler hiç oynamıyor ki sağ olsun. Onlarla oynamayacağım ama tekrar oyna görevim var. Mecbur oynuyorum yani. Al bakalım sana. Al. Bir daha al şunu. Öldürdüm. Alın lan size. Alın lan. Size müzik gönderiyorum buradan. Eyvah. Beni öldürecekler, öldürecekler, öldürecekler. Yarım saat sürer ha bunları bitirmemiz. En az yarım saat. En az. on dört dakika olmuş lan. Ne ara on dört dakika? Ne ara on dört dakika oldu be? Hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Olamaz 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 olamaz. Hop can verdim. Şimdi at, atma zamanı. Vurdu. Gol olmadı be. Poco çıkarttım.
Hayır hayır hayır. Gol atıyorlar ya. Gol atıyordu. Gol atıyorlardı. Az kalsın. Hayır hayır. Vallahi yersen seni vallahi yani. Tüh yani tüh. Tüh. Ya sana buradan tükürük yollardım vallahi. Olamaz. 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 Attım attım attım. Tamam sıkın. Ne? Ya abi ya. Abi internet yüzünden atamadım. Aa, internet yüzünden atamadım. Yemin ediyorum ya. İnternet çekmiyor ki. Böyle kaldım arkadaşlar. Böyle kaldım. Hadi be. İnternet gelsin artık. Kim kullanıyor evde internet? Hop. Eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Çok yandım. Oh be, sonunda gol attılar ya. Bu ne? Vallahi sonsuza kadar gol atamayacağız sandım. Sonsuza kadar gol atamayacağız sandım. Bu ne ya? İsa hadi be. Hadi atacağım. Ay atamıyorum ki. Hep kapatıyorlar önümü. Bir de şey, internette sıkıntı var arkadaşlar. İnternette sıkıntı var. Lan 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 lan. Lan hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Kesinlikle hayır. Oh be. Vallahi son dakika son saniyede gol yiyorduk ya. Böyle bir şey. Oha. Bunlar tamamlandı. Oo. Tamam, bunlar bitti arkadaşlar. Bak bu üç görev bitti. iki yüz elli şahane şu an yedi yüz yedi yüz tane şey geldi. Jeton geldi arkadaşlar. yedi yüz tane jeton geldi şu an. yedi yüz tane jeton arkadaşlar. yedi yüz. Oha. yedi yüz tane jeton olur mu ya? Tamam, iyileşeyim atıyorum. İyileşeyim. İyileşeyim şurada. İyileşeyim. Hatta iyileşmeyeyim ya, atayım. Brawler. Hop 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 hop. Hepsini öldürdük be. Atacağım kenara, bana ne ya. İyileşeceğim. Aa, oradan sekti. Sekti oradan be. Sekti oradan be. Sekti oradan be. Attı. Attı, attı, attı. Abi bir, bitmediler ya. Vallahi bak bir savaş daha kazanmamız lazım. Hepsi birbirine çok yakın arkadaşlar. Yani hepsi aynı anda bitebilir. Bu arada on sekiz dakika olmuş. Onu da söyleyeyim. on sekiz dakika. Hadi ya. Bir başlayamadık. Heh.
Hadi bakalım. Hop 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 hop. Oha! Abi beni ne ara öldürdüler ya. Hay Rico yeme ya. Kazanmamız lazım. Rico yemeseydin onu be. Rico ne salaksın be. Hayır hayır hayır. Ya iyileştiremedim kendimi ya. Abi ayı peşimde. Ayı peşimde. Ayı git peşimden. Eyvah. Hoppa sen ne ne yapıyorsun ya? Küçük taret, Penny'nin taret. Abi şu ayılara sinir oluyorum yemin ediyorum. Şu ayılara çok sinir oluyorum. Hadi hadi git git git, ben seni iyileştireceğim. Ben seni iyileştireceğim. İyileştirdim. Hadi at. Adam. Arkadaşlar ben orada olmasaydım bu arada atamazdı. Gerçekten atamazdı. Oo, hayır hayır hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. İyileştirdim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var ya. Abi bir de o gol oluyormuş. Efsane. Efsane olurdu. Bu arada bu videoyu yani çok uzun çektim arkadaşlar. Gelin lan buraya. Oh, adamlar bana tek attı üçü. Tabi atarlar yani, üç kişi tanıyor, dalıyor sonuçta ya. Abi hadi ya. Bitsin şu görevler de videoyu kapatayım, yoksa telefon buglanacak yani. Allah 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 Allah. Ya abi ayı git peşimden ya. Abi ne çok geldi ayı ya. Şu Nita'nın ayısı var ya, Nita'nın ayısı. O çok geliyor. Hadi bizimkiler topu aldı. Hadi. Bizimkiler topu alıyor da gol atamıyorlar arkadaşlar. Ya orada bile ya ben olmasaydım Shelly onu kesinlikle atamazdı. Yani takıma en çok katkı sağlayan benim. Abi bunu atamazsam ben adam değilim be. Atarım ama. Atarım ben. Kardeşim sen hayırdır be. Oho. Abi sadece bir görev kaldı. Sadece bir görev kaldı arkadaşlar. Sadece. Sadece bir görev kaldı şu an. Yani şu an sekiz görevi birden bitiriyoruz abi. Ya bu maçı da kaybetsek de kaybetmesek de yani bitecek bu görev. Attık. Hızlat gel. Bu maçı da bitirelim arkadaşlar. Ee, oha adamları tek attık lan.
Tamam, bu da atalım ve görev bitti be. Abi şimdi kaç tane jeton gelecek? Kaç tane jeton gelecek? Bakalım. E, dokuz tane iki bin dokuz. Oha! Oha! Abi bir dakika. Oha! Kutu geldi. Mega kutu geldi. Ne? Abi otuz bir tane elmasım var. İnanılmaz ya. Nasıl denk geldi? Allah'ım ya. Ee, şunu açalım. Açtım. Bir şey çıkmadı. Şunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Bunu da açalım. beş yazacak. beş yazdı. Bunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Aa, otuz bir tane şey kalmış. Onunla da bir büyük kutu. Büyük kutu açayım. Nerede? Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Büyük kutu nerede oğlum? Heh, şuralarda. Heh. Hop, açıyoruz onu da ve ve bitiriyoruz abi. Kutu açılımını bitiriyoruz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar da abim. Yani güzel video oldu. Ee, mutlaka abone ve like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.